Bugüne kadar her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdın. Ama yine de senin dediklerini yaptım. Ömer konusunda da Eda konusunda da ve ikisini de kaybettim senin yüzünden.
Ne yani şimdi her şeyin suçlusu ben mi oldum? Bravo sana Nadide.
Gerçekleri kabul et artık Reha. Sen çok bencil bir insansın. Çok bencilsin. Kendinden başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Senin yaptıkların yüzünden oğlum artık benden nefret ediyor. Buz gibi bakıyor bana. Sanki böyle sevgisiz, ilgisiz bir yabancıymışım gibi. Hep senin yüzünden. Ben bunları hak edecek hiçbir şey yapmadım. Ayşem'e de alışmaya çalıştım, onu sevmeye çalıştım. Ama senin yaptığın saçma sapan planlar yüzünden her defasında aramızı bozdun. Beni de kandırdın. Ömer artık ikimizi de sevmiyor Reha. Senin yüzünden.
O, o bizim biricik oğlumuz Nadide. Bak sana söz veriyorum, her şey yoluna girecek.
Ömer, Esra'ya sorsana lütfen.
Ben boşanmak istiyorum. Ankara'dan döndüğünde konuşuruz. Şimdi uçağını kaçırma. Ömer!
E, Esra, Elif Masal burada yok. Ben sana sormak istedim. Haberin var mıydı? Haberin var mı?